Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size uzun zamandır konuşulan ve merak ettiğiniz telefonlardan bir tanesini karşınıza getireceğim. Huawei'nin ekranı katlanabilen telefonu Mate XS. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi şu ana kadar kullandığım en pahalı telefon. Çünkü zaten kullandığım ilk ekranı katlanabilen de telefon aynı zamanda. Aslında tabii iş icabı fuarlara vesaire gittiğim zaman daha evvel Samsung'un Galaxy Fold'unu kullanmıştım ben. Hatta o fuara gittiğimde o kadar böyle telefona ilgi vardı ki birkaç tane demo ürün vardı. Almanya'da oldu bu yanlış hatırlamıyorsam. Ve gidip bizzat o telefonu test etmek için uzun bir kuyruğa girmiştim ama görmek de gerekiyordu. Şimdi tabii ekranı katlanabilen telefon çok yeni bir kavram değil baktığınız zaman. Çünkü uzun zamandır biz böyle bir telefon bekliyorduk. Hani şirketler ne zaman böyle bir şey yapacak diye. Ekranı katlanacak, cebe konacak. Bu pek böyle ekranı katlanıp ön cebe konacak kadar küçük bir şey değil ama hani ilerleyen zamanlarda biz bunu göreceğiz bence. Tabii çok daha bekleyeceğiz yani bunun için. Çünkü daha bu bile çok çok yeni bir şey yani aslında ve o yüzden çok ulaşılabilir bir fiyatta değil doğrusu. Fiyatı önce söyleyeyim hatta hiç uzatmadan 30 bin liralık bir fiyatı var Türkiye'de. Yani yurt dışında da çok pahalı zaten ama Türkiye'deki fiyatı hakikaten de çok fena. Özelliklerine baktığınız zaman aslında Huawei P30 Pro'dan çok çok öyle üstün farkları yok. Kamerasına bakınca zaten arka yüzünde kameraları örneğin mesela burada. Bütün kameraları buraya dizmişler. Ön kamera diye bir şey yok. Birazdan ekranı açacağım zaten. Ön kamera diye bir şey yok. 4 tane kamera var. LED flash da hemen altında. Sonra şurada bir kırmızı buton var. Ona birazdan geleceğim. Ama bu 4 kamera dışında şeyimiz yok. Yani selfie çekerken bile yine bu arka kameraları kullanacağız aslında. Yani arka mı ön mü o da zaten tartışılır da neyse. Çünkü telefon önü arka. Düşüyordu az kaldın. <laughs> Korktum ya. <laughs> 30 bin liralık telefon elimde kalıyordu az kaldı. Yani gerçekten hani cebinize taşırken bile insan tedirgin oluyor yani. Çok fazla pahalı çünkü yani gerçekten araba alabileceğiniz bir para 30 bin lira var. 30 bin araba yok mu? <laughs> Var tabii ki. Yani enteresan gerçekten de iki ekranın birleşimi gibi düşünün bunu aslında. O yüzden de biraz ağırlığı var tabii ki. Ekrana katlanabilen telefon deyince aklınıza hangi markalar geliyor? Samsung var. Ondan sonra Huawei var. Bu var. TCL var mesela. Ekran 3'e katlanabilen telefon yapmıştı en son. Motorola'nın var. Değil mi? Razr serisinden bir telefon çıkarmışlardı. O da ekranı katlanabilir. Hatta çok başarılı bir telefon. Henüz kullanamadım ama kullanırsam mutlaka bu deneyimi paylaşacağım tabii ki. Yani ekranı katlanabilen telefon dediğimiz zaman birkaç marka var aslında ama çok yaygın değil. Zaten yaygın olmalarının da çok bir anlamı yok bence. Çünkü hani fiyatın çok aşağı düşeceğini zannetmiyorum. Çünkü bunun üretim malzemesi vesaire biraz maliyetli ve dolayısıyla bize gelişi de zaten çok çok pahalıya geliyor. Yani bu telefonu kesinlikle alın gibi bir tavsiyede zaten bulunamam. Paranız varsa da gidip 30 bin lira vermeyin yani telefona.
Çünkü biraz daha erişilebilir bir fiyata gelmesi lazım. Ama bu telefonun kötü olduğu anlamına asla gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü ben sadece hani fiyatı çok yüksek olduğu için söyledim özellikle. Huawei Mate XS. Evet. Mate daha evvel Huawei ilk defa ekranı katlanabilen bir telefon yapmıyor aslında baktığın zaman. Daha evvel de Huawei Mate X diye bir telefon vardı elimizde. Bu telefon yine ekranı katlanabilen. Aynı tasarım aşağı yukarı. Çok da bir farklılığı yok. Fakat o telefonda biraz daha teknik bir sorunlar vardı. Aynı şeyi Samsung'da yaşamıştı. O yüzden biraz daha mühendisliğe girdi. Yeni yeni üzerinde çalışıldı, Ar-Ge yapıldı ve sonra tekrar yenilenen yüzüyle XS olarak geldi karşımıza. Tabii ki çok daha iyi bir versiyonuyla. Mate X zaten Türkiye'ye hiç gelmemişti. Şimdi XS Türkiye'de bayağı bildiğiniz satışta yani ve almak isteyen de gidip şu an alabiliyor Huawei'nin online mağazasından. Gördüğünüz gibi bu haliyle şu an tek ekranlıymış gibi görünüyor ama çabuk toz tutuyor, böyle biraz şey yaptım. 6.6 inçlik bir ekranı var AMOLED burada gördüğünüz gibi. Ve bunu açtığım zaman açmak için de şuradaki kırmızı tuşa basmam gerekiyor. Görüyorsun. Açıldı. İşte bu. Evet. 6.6 inç demiştim. Şimdi 8 inç oldu. Yani artık bir tablet gördüğünüz gibi. Herhangi bir kalemi vesaire yok bu arada. Ben şu tepedeki kısmı bir an kalem falan zannettim ilk açtığımda. Sadece hani orası zaten katlanabilir yapısının bir parçası. Dolayısıyla da açıldığı zaman bu hale geliyor. Ve kapattığımız zaman da görüyorsunuz. Hiç şöyle ekranı biraz katlayınca hemen sol taraftaki ekran gitti. Buraya kaydı. Ve şak kilitledim. Gördüğünüz gibi. Bunu defalarca test ediyorlar. 100.000 kere, 200.000 kere test ediyorlar. Öyle üretime çıkarıyorlar burada. Öyle satışa çıkarıyorlar daha doğrusu. Hakikaten ağır bir telefon. Tek elle taşırken bile zorlanıyorum açıkçası. Ama yani bir yere oturuyorsunuz, bir kafeye oturuyorsunuz, eve, bir yerdesiniz mesela. Açacaksınız telefonu, tamam mı? Şöyle. Ondan sonra böyle yatın, böyle koyun. Nasıl koyarsanız koyun, siz bilirsiniz. Bayağı tablet taşıyorsunuz yanında aynı zamanda. Ama böyle yaptığınız zaman da telefona dönüşüyor. Alo, alo. Yani baktığın zaman ikisi bir arada gibi bir şey aslında yani. <laughs> All in one gibi bir şey oldu. Sırf bu gerçekten ihtiyacınız olan bir şey mi? Tartışılır tabii ki. Ben mesela şimdi ekranı açıyorum tekrardan şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle açtım. Ekranın ortasında iz var mı? En çok sorulan sorulardan bir tanesi aslında bu. Bakıyorum benimkinde, ya tabii ben şimdi bu test ürünü nihayetinde. Bakıyorum ve şurada çok hafif bir iz görüyorum. Hani çıkarmaya çalışabileceğim bir iz gibi de durmuyor ama yok yani. Hani ekran artık katlanmaktan mı yoksa cebe girdiğinden bu kısım acaba şey oluyor mu, zarar görüyor mu, değil mi? İnsan bir düşünüyor gerçekten de. Ya çünkü şöyle bakın olay aslında. Ben bu telefonu şu şekilde her tarafa ekran baktığınız zaman biliyorsunuz Xiaomi'de de benzer bir şey vardı. Ve cebe koyuyorsunuz bunu. Şuralar olduğu gibi açık şimdi darbeye karşı. Arkası olduğu gibi. Bu telefonun kılıfı da var aslında baktığınız zaman mesela. Kılıfı şurası, şu kısım. Bu da zaten amacı hani telefonun zarar görmesini engellemek. Çünkü hakikaten bir zırh gerekiyor bu telefona yani. Ama o da bir yere kadar koruyacak elbette. Onu söyleyeyim. Yani çizilmesinin mümkünatı yok. Yani ekran tabii tamam koruma kılıfı var ama Yani hatta bak şöyle çıkıyor kılıfı, çıkarmayayım ama gerçekten hassas bir cihaz gibi duruyor çünkü. Şimdi tabii yani oyun oynamak, ne bileyim bir yandan video izleyip bir yandan başka iş yapmak falan tablet ekranında çok mümkün. Yani bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz açıkçası. Gerçekten de keyifli baktığınız zaman. Tabii ki herkesin dikkatini çeken bir telefon. Kimin yanında yapsanız böyle aa falan bilmem ne falan bir tepki gösteriyorlar hemen. Birkaç arkadaşımdan almıştım. Zaten ilk etapta yaptıkları fiyatı ne? Yani hiç söylemeyeyim diyorum <laughs> gerçekten de. Tabii ki bu fiyatlar ilerleyen zamanlarda düşecek, yani daha ulaşabilir olacak. Ama bayağı bir zaman sonra. Yani Galaxy Z Flip var Samsung'un mesela. Ona kadar da 12.000 TL'ydi en son. Ama o da fena satmıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yine de bilmiyorum. Yani ben biraz mesafeliyim bu ara özellikle. Çünkü hakikaten fiyatların biraz düşmesi lazım. Bir de gerçekten ihtiyacım var mı emin değilim doğrusu. Bence biraz daha incelmesi lazım yani kesinlikle. Ama böyle bir şey şu an yapmış olmaları muhteşem değil mi? Yani sırf Huawei için söylemiyorum bunu yani. Birçok markanın yapmaya başladı bunu. Biz bunu hayal ediyorduk. Biraz geç oldu sanki ama en nihayetinde ekranı katlanabilen telefon geliyor diye kaç kere haber yapmışımdır belki. Ve şimdi şöyle bir şey. Düşünsenize gerçekten. Acayip bir şey. Ha bu arada ekran bu şekildeyken ekran ortasında hiçbir şey varmış gibi görünmüyor. Şöyle baktığınız zaman kesinlikle ekranın ortası varmış yokmuş hiçbir şey anlamıyorsunuz. Benim az önce bahsettiğim konu ekran böyle atıyorum kararttığınız zaman mesela ekran tamamen kapalı diyelim ki şöyle şekilde. Ben şu şekilde bakınca hani buradaki izleri görebiliyorum. Yoksa ekranda görüntü varken ben o izi görmüyorum bile. Onu söyleyebilirim yani. Evet, bu şekilde istediğim kadar açıp kapatabilirim. Huawei bunun için zaten size garanti veriyor. Evet, bakın muhteşem. Selfie olayına gelelim mesela. Şimdi telefon ön yüzüne baktığınız zaman görüyorsunuz herhangi bir kamera yok. Zaten selfie çekeceğiniz zaman şöyle çekersiniz değil mi? Mesela örneğin açıyorum ben şimdi selfie'yi. Kendime çeviriyorum. Diyor ki kamerayı kullanmak için telefonu döndürün diyor. Bu şekilde olmaz. Ne oluyor? Böyle çeviriyorum. Ve normal bildiğimiz selfie moduna geliyor. Fakat şöyle bir sorun var bunda da. Benim parmağım yani uzun olmasına rağmen daha doğrusu normal fotoğraf çekme tuşuna uzanması çok zor oluyor. Yani hakikaten zorlamam lazım biraz böyle. Neden uzağa koymuşlar bilmiyorum. Biraz aşağıda olması lazım sanki tuşun. Selfie tuşunun böyle. Yani bayağı elimi şöyle koyuyorum falan. Zaten ağır telefon, zor tutuyorum böyle. Bir de selfie tuşunu bu kadar yukarıya koymaları biraz enteresan olmuş. Yani her seferinde kamerayı çevirmeniz gerekiyor. Onu söyleyeyim yani. Bakın görüyorsunuz şöyle şu şekilde oluyor mesela. Ne diyor burada? Diğer ekrana geçin diyor artık. Selfie'den çıktınız. Diğer ekrana geçin hesabı. Diğer ekrana nasıl geçeceğim ben peki bakıyorum. Burada kaldı şu an. Şu an evet bu küçük <laughs> ekranı kullanmaya başladım. Herhalde küçük ekrana geçmek için şu şekilde bir açıp Şu an oldu. Yani evet, selfie tarafında böyle. Yoksa aslında baktığın zaman kamera tarafında 40 megapiksel ana kameramız var mesela. Ultra geniş açılı kameramız var, telefoto kameramız var, derinlik sensörümüz var zaten, bunlar klasik. Ve bunlar aşağı yukarı P30 Pro ile aynı zaten. 3x optik zoom, 5x hibrit zoom vesaire, bunlar zaten yine aşağı yukarı benzer. İşlemci tarafında Kirin 995G var. Yani Huawei'nin geliştirdiği en yeni ve güçlü mobil işlemcisi zaten. Baktığınız zaman telefon güçlü bir telefon ama P40 serisindeki gibi değil. Yani P30 serisindeki gibi bir telefon aslında bu. Zaten bu kadar fiyatlı yapan onu şey de tamamen ekranla alakalı bir şey yani. Yani bu fiyatı vereceksiniz bu telefona. Yani gerçekten vereceksiniz. Tamamen ekranı için alacaksınız. Onun dışında başka bir şey yok. Şimdi tabii merak edilen bir başka soru, Google servisleri bu telefonda var mı? Hemen bakıyorum. Tabii ki Google servisleri yok. Mate serisi zaten yeni çıkan Mate 30'dan sonra Google servisleri artık Huawei telefonlarda yok. Yeni çıkan telefonlarda yok. Dolayısıyla Huawei kendi mobil servislerini kullanmaya başlıyor. Peki ne yapıyoruz yani burada? Yani aslında şöyle düşünün. Bu telefonu böyle de kullansanız, böyle de kullansanız bu aslında bir telefon. Farklı bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani App Gallery'ye giriyorsunuz. İndirmek istediğiniz uygulamaları indiriyorsunuz. Google Play Store yok tabii ki maalesef. Onun dışında WhatsApp, Facebook vesaire bu uygulamaları yine kendi internet sitelerinden indirebilirsiniz. APK dosyaları var çünkü. Onunla indirdikten sonra zaten bir farkı kalmıyor. Ama App Gallery zaten şu an halihazırda geliştirilmekte olan ve tabii ki Google'dan şu an uzakta bir yerde ama uğraşıyor adamlar. Bakalım yani bir noktaya gelecek illaki. O da bir ayrı bir sorun. Onu da bir not edelim bir tarafa. Ama onun dışına baktığınız zaman aslında bence ekranı katlanabilir bir telefon için gayet iyi bir telefon aslında. Gerçekten de katlanıyor gördüğünüz gibi yani. Hani oldukça hiç arada bir mesafe de yok gördüğünüz gibi. Telefonun dikkatimi çeken parmak izi tarayıcısı var mesela bunda. Yüz tanıma teknolojisi diyeyim daha doğrusu. O yok zaten çünkü ekranın ön yüzünde kamera yok demiştim. Parmak izine yönlendirilmişsiniz aslında, öyle oluyor. Parmak izi de hemen aslında güç butonuyla aynı şekilde basıyorsunuz. Açılış hızı aşağı yukarı aynı oluyor. Yani hakikaten de basıyorsunuz şak diye açıyor. Parmak izini kullanmanıza fayda var bu telefonda açıkçası, onu söyleyelim. Peki kulaklık tarafında ne var diye derseniz eğer 3,5 mm kulak yuvası yok. Onun yerine USB Type-C'yi şuraya koymuşlar. En kenarında duruyor. Telefonu en kenarından şarj ediyorsunuz. Ortada falan da değil tabii ki yapısından dolayı. Mikrofon var. Bir sürü mikrofon var gerçekten de. Evet, ben görüyorum yukarıda var, aşağıda var, var da var yani. Hoparlör şu tarafta. Yani evet, bu şekilde bir telefon. Kapatıyorum ve olay bitiyor. Evet, gördüğünüz gibi yani şarj olayına gelelim mesela. Şarjım şimdi tabii ben özellikle şunu denedim.
Ekranı açtım şu şekilde. Şöyle. En çok merak edilen şeylerden bir tanesi bu çünkü. Bu şekilde mesela brightness'ı açalım. Işığı. Açabiliyor muyuz şöyle? Bir dakika. Ekrana dokunmadan yapmaya çalışacağım. Evet, tamam. Gördüğünüz gibi şu an parlaklığı açtım. Bu şekilde atıyorum bir video izlediniz, bir şey yaptınız, oyun oynadınız vesaire vesaire. Ne kadar şarjı gidiyor? Yaklaşık 4 saat. 4 saat, 4 saat 15 dakika falan. Değişiyor tabii ki süreler. Yani hiç bu kadar kısa süreli bir telefon ömrü görmediniz diyeceksiniz ama yani şimdi ekran 8 inç'e çıkıyor. Bir telefon işte, yani telefondan bahsediyorsunuz nihayetinde. Küçük ekranda değilsiniz artık. Şarjı da bir yere kadar tabii ki. Yani bütün ekranın arkasında batarya yok baktığınız zaman. Dolayısıyla da çok şaşılacak bir şey değil aslında. Şarj olayına geldiğimiz zaman zaten 30 dakikada hakikaten %60-70'in üzerinde şarj oluyor. Çünkü şarj adaptörü gerçekten hızlı şarj ediyor. Dolayısıyla da zaten şarj konusunda bir sıkıntımız yok ama bataryası bu şekilde. Bu da çok dert edilecek bir tarafı yok açıkçası bence. Yani bir deneyim telefonu aslında baktığın zaman gerçekten. Peki <clears throat> bundan sonrasında ne göreceğiz derseniz eğer, telefonu almak nasıl söyleyeyim, 30 bin lira vermek tabii ki hakikaten de şey, ama bir deneyim bu. Gerçekten de bir deneyim. Yani bunu yaşamak isteyen bir kullanıcı bu parayı verebilir tabii ki. Niye vermesin? Ama benim nacizane tavsiyem şu olur. Biraz daha bekleyeceğiz. Yani birkaç sene bence. Çünkü bu kadar yakın zamanda olmayacak bu. Biraz daha inceleyecek bunlar. Bu kadar ağır olmayacak tabii ki. Daha inceleyecek. Çok maliyetli şeyler bu arada. Yani ben 5 sene diyorum en az. Hani fiyatın da biraz ulaşılabilir olması anlamında yani. En az 5 sene. Fiyat ulaşılabilir olacak biraz. Daha ince olacak. Hakikaten ince olacak ama böyle bir şey değil bahsettiğim. Kağıt gibi bir şey de beklemiyorum. O da çok ütopik olur şimdi belki. Ama gelecek buraya. Olmayacak şeyler değil bunlar yani. Ve olduğu zaman gerçekten de cebe katlayıp koyduğumuz bir telefon. Hayallerimizdeki telefon gerçek olmuş olacak. O zaman belki bildiğimiz bu standart telefonları artık hiç hatırlamayacağız bile. Ve normal Nokia'nın tuşlu telefonları gibi olacak bizim için artık belki bugün kullandığımız akıllı telefonlar. Dolayısıyla gelecek tabii ki bize neler getirecek kim bilir. Ha, hayati bir şey mi? Çok mu önemli? Yani çok incelirse cepte ben onun çok varlığını çok çok fazla hissetmezsem bence güzel bir şey. Çünkü yani büyük telefonlar artık hani biliyorsunuz büyük telefon kullanıyor çoğumuz aslında, ekranı büyük yani. Ve dolayısıyla bu, özellikle ben erkekler için söylüyorum, çanta taşımayan erkekler mesela. Yani cebe koyduğunuz zaman gerçekten de sıkıntı yani. Bir cebinize başka bir şey koyuyorsunuz, bir cebinize telefonu koyuyorsunuz, o cep tamamen iptal. Ben bunu cebe koyup taşıdığım zaman zaten varlığını unutmam mümkün değil. Çünkü bir külçe altın taşıyormuşum gibi. Hakikaten bir ağırlığı var tabii ki, yalan yok. Yani dolayısıyla da zaten normal bir şey bu. Şimdi birkaç gün daha ben bunu kullanacağım. Sonra Huawei'ye geri göndereceğim. Tamam kardeşim yeter diyeceğim. Ve ondan sonra yeni ürünlerle beraber olacağız tekrardan. Ama şimdilik bu telefonla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu cihazla ilgili sorularınız varsa lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Ufak bir çekilişimiz olacak. Daha doğrusu çekilişten dolayı bir tane ürün, şunu vereceğim size. Hemen araya koyayım.
Evet, 12 aylık Türk Telekom Premium hesabı vereceğim size. Müzik, Türk Telekom Müzik daha doğrusu. Ve çekilişi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz ve yorum bırakıyorsunuz. Sadece bu. 100 kere yorum yapmanıza gerek yok. Bir kere bırakmanız yeterli. Arkadaşlarınıza da söyleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet. Ve aradan çekiliş yapacağız. Tarih hatta burada belirleyelim. Mesela bugün videoyu çektiğim tarihe bakıyorum. Evet. Yani mesela ne zaman olsun biliyor musunuz? 22 Haziran'da duyuralım bunu, tamam mı? 22 Haziran'da kazananın ismini de yine bu videonun altında ben yazacağım. Ve o kişiye bunu ulaştıracağım kodunu. Zaten göndermeye gerek yok. Kod paylaşacağım sadece. Başka çekilişler de olacak elbette ama şimdilik bundan başlıyoruz. Türk Telekom'la başlamış olalım. Türk Telekom Müzik dediğimizde zaten bu arada Spotify ve Apple Music gibi düşünün zaten. Müzik, geniş bir müzik arşivi var ve MP3 vesaire indirmenize gerek yok. Lisans parası hiçbir şey vermiyorsunuz. Sadece telefon uygulama indiriyorsunuz ve müzikler elinizin altında. Spotify vesaire hiç gerek yok. Bununla idare edebilirsiniz. 5 kuruş da vermeyeceksiniz. Tek yapmanız gereken, tekrar söylüyorum, abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz ve bir yorum bırakıyorsunuz bu videoya. Hepsi bu. Zaten abone sayım çok fazla olmadığı için şansınız çok fazla bence. O yüzden kesin şansınızı deneyin diyorum yani. Evet, bu videoda size nacizane Mate XS'i anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Başka videolarımız da olacak. Çok daha farklı içeriklerle geleceğim elbette. İmkanı oldukça yapmaya çalışıyorum videolarımı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum o halde. Hoşça kalın.